Albay Nazım'ın ölmeden önce Altay'a yeni planlar hakkında bilgiler vermesi tüm dengeleri değiştirecek. Ayrıca Korkut ve Hamdi'nin yardımları ile Libya'dan gelecek geminin de bilinmesi önümüzdeki bölümde teşkilatın elini güçlendirecek. Öte yandan kraliçenin artık Korkut'un bir ajan olduğunu bilmesi Korkut için zorlu bir sürecin yaşanmasına neden olacak. Bildiğiniz gibi kraliçe gemi işini Korkut'a vermişti ve Korkut henüz kraliçenin onun bir ajan olduğunu bildiğini bilmiyor. Bu sebepten ötürü kraliçe Korkut'a bir sürpriz hazırlayabilir. Ölümle burun buruna gelecek olan Korkut'un imdadına ise sürpriz bir isim yetişecek. Hamdi'nin görevden azledilmiş olsa bile hala aklı Korkut'ta ve görevde kaldı. Ajanlığa iyiden iyiye kendisini kaptıran Hamdi, Korkut'tan öğrendiği bilgiler doğrultusunda Korkut'u takip etmeye ve onu korumaya devam edecek. Kraliçenin Korkut'u infaz edeceği esnada Korkut'un yardımına yetişecek ve izleyenleri duygulandıracak sahneler yaşanacak. Hamdi bu süreçte yaralanacak ve Korkut için canını ortaya koyacak. Hamdi'nin ölüp ölmeyeceği ise merak konusu olacak. Eğer Hamdi yaşamayı başarabilirse bu yaptığından dolayı ödüllendirilecek ve teşkilata girmeye hak kazanacak. Teşkilatın önümüzdeki bölümde kraliçeyi ve bombayı bulmasına yardım edecek kişi ise Ejder olacak. Kızı için tüm tehlikeleri göz önüne alan Ejder, kraliçenin planlarını deşifre etmeyi ve gemiyi bulmayı başaracak. Kızının baba demesi için canını ortaya koyacak olan Ejder'e önümüzdeki bölümde final sahnesinde görevini tamamlayarak öleceğini düşünüyorum. Özellikle kendisinin fedaisi Ferman'ın ölmesiyle yalnız kalan Ejder için önümüzdeki bölümde güzel bir son yaşanacak. Planları deşifre olan kraliçe ise önümüzdeki bölüme zor bir süreç yaşayacak. Bildiğiniz gibi kraliçe Selen'e bir bomba yerleştirmiş ve bu sayede Neslihan'ın kanını almayı başarmıştı. Bu kan testinin sonuçlarını öğrenecek ve geçmişiyle yüzle-, yüzleşmek zorunda kalacak. Bildiğiniz gibi kraliçe General Kod adlı bir ajan tarafından çocukken kaçırılmış ve yetiştirilmiş birisi. General tarafından verilen parfüm ile beyni yıkanarak kullanılmaya devam ediyordu. Önümüzdeki bölümde kraliçenin gerçekte kim olduğu ve babasının kim olduğunu öğrenecek ve büyük bir duygusal yıkım yaşayacaktır. İzleyip göreceğiz. Dizimizin sezon finaline yakışır bir şekilde biteceğini de altını çizmem gerekiyor. Babasının ölümünden dolayı teşkilatı ve Türkleri sorumlu tutacak olan Linda elbette büyük bir plan uygulayacak. Babasının kendisi için canını feda ettiğini öğrenecek ve intikamını almak için bir takım planları uygulamaya koyacak. Kraliçenin yokluğunu önümüzdeki sezon Linda dolduracak gibi gözüküyor. Bekleyip göreceğiz. Önümüzdeki bölümde final yapacak olan dizimiz ile alakalı analizlerim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle de bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.